Kripto Buğra kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün e, Aralık ayının popüler coinlerinden BONK, J T O, SATS, LUNC, AVAX ve I C P'yi inceleyeceğiz arkadaşlar. Analizini yapacağız. Videomu başlamadan önce arkadaşlar şunu söylemek istiyorum. Bana çok fazla yorum geliyor, özellikle Discord üzerinden. Rastgele e, alım satım yapıyorsunuz. Yapmayın arkadaşlar. Bakın bizim Discord kanalımız var. Ben linke koyacağım. Gelin buraya hemen indirin, üşenmeyin. Biz bu kanal kanalda e, yaptığımız yatırımları dikkatli yapıyoruz. Mesela BONK aldık atıyorum. yirmi sekizdeyken ne dedim? Alın dedim. yirmi yedideyken alın dedim mesela. yirmi dokuzda sattık. Sonra düştü yirmi yediye. Şu anda yirmi dörde düştü. Görüyor musunuz? Biz hiçbir şekilde zarar etmedik. En başta da ilk çıktığında da BONK gidebilir mi? Evet yazdım. Ama yirmi dörtten alacağız dedim. Bakın buradayken. Sabırlı oluyoruz biz burada. Para kaybetmiyoruz bu kanalda. Önemli olan da o. Para kaybetmemek arkadaşlar. Çok önemli. Ve bizim burada V I P kanalımız var. Eğer e, ücreti yüksek, bütçesi yüksek olan dostlarımız varsa V I P'lere özel de coinler veriyorum. Şu an bu kanalı açamıyorum, size gösteremiyorum. Onlara e, haksızlık olur çünkü. Gelin o kanallara. Hemen de analizimize geçiyoruz arkadaşlar. Şimdi BONK muhteşem bir grafik. Gerçekten çok ama çok hoşuma giden bir grafik. BONK'u olan arkadaşlarımız varsa kesinlikle yön yukarı arkadaşlar. Çok ama çok hoşuma giden bir grafik var şu an karşımda. Burası e, zaten direkt alım bölgesi arkadaşlar. Yani bu coin'i buradan e, almayıp nereden alacaksınız diye adama sorarlar. Adama sorarlar. Bu coin nereye gidecek biliyor musunuz? İki katı kırk sekiz. Ama şimdi diyeceksiniz ki hocam ben aldım yirmi dörtten düştü yirmi ikiye zarar ettim. Sen nasıl trader'sın? Bu yorumlar çok geliyor. Arkadaşlar ben bu yorumları umursamıyorum. Ona göre yapın yorumlarınızı. Ee, kriptoda kazanmak için kaybetmeniz gerekiyor. Ee, alım yeri olarak güzel bir alım yeri. Yeni çıkmış bir coin olabilir ama kendini kanıtladı. Yani yeni çıkmış bir coin derken bu coin Binance'da yeni çıktı arkadaşlar. Diğer borsalarda kendini zaten kanıtlamış. Gördüğünüz gibi dört saatlikte sürekli yükselen bir flama mevcut. Sürekli düzeltme, manipülasyon. Bakın. Şurası manipülasyon arkadaşlar. Biz buna manipülasyon diyoruz. Nedir bu biliyor musunuz? Çıkmadan önce önceki destek seviyesini görüyor musunuz? Onun altına en fazla üç dört mum atarak, en fazla üç dört mum atarak bizim coin'imizin satışlarını arttırmak. Küçük yatırımcıyı uzaklaştırmak. Sonra da böyle bir pump gelir gördüğünüz gibi. Yani burası Kurtlar Vadisi arkadaşlar. Burası Kurtlar Vadisi. Parasını seven varsa yatırımını dikkatli yapar ve bir uzmandan yardım alarak yapar. Yani rastgele yapmaz. İkinci coin'imiz J T O. Arkadaşlar J T O'da durum nasıl? Bunu konuşacağız. J T O'da durum gayet güzel. Gayet güzel. Niçin? Öncelikle düşen bir trendimiz var. Bakın arkadaşlar düşen trend nasıl bulunur biliyor musunuz? Ben e, Udemy kayıt şeyi de koyacağım. E, yakında eğitim seti de koyacağım internete. Bakın bir, iki, üç, dört, beş. Kırılım. Yukarı doğru bir sert yeşil mum ve likidasyon, likiditasyon alınmış. Üstüne düzeltme gelerek şuradan bir düzeltme gelmiş ve coin bütün stopları patlatmış. Şu an bu coin'in gitmemesi için hiçbir sebep yok. J T O'da durum pozitif. Aynı Bonk'ta söylediklerim J T O için de geçerli. Yön yukarı. Geldik bir sonraki coin'imize, Sats'a. Arkadaşlar Sats, evet. Ee, yani bu şaka coin'i, gerçekten şaka coin'i. Ben bunu incelemek bile istemiyorum. Ama sürekli bana yorumları geliyor. Sürekli bana gitti almadım diyorsunuz. Arkadaşlar her coin'i almak, her fırsatı kovalamak zorunda değilsiniz. Bu yüzden para kaybediyorsunuz ya. Her fırsatı kovalamaya çalışıyorsunuz. Her coin'den biri yükseldi mi? Sanıyorsunuz ki fırsat kaçtı. Öyle bir dünya yok. Fırsatın hiçbir yere gittiği yok ya. Kardeşim bu yetmiş altıda mı şu an? Bana ne ya? Coin'i incelediniz mi arkadaşlar? Bu coin'in siz white paper'ına baktınız mı? Bu coin isterse uçsun. Öyle bir çökecek ki bu coin. Öyle bir düşecek ki aşağıya. Yani umarım o sırada içeride olmazsınız. Sakın Sats'ı almayın. Bakın sakın Sats'ı almayın. LUNC'a geldik. LUNC. Evet. Neden bu coin'i inceliyorum? Çünkü bayağıdır düşüyor. Yatırımcısı bayağı fazla. Özellikle Türkiye'de bir LUNC, Luna vakası var. Çok fazla para kaybedenler olduğu için eskiden biliyorsunuz. Çok ciddi yüzde doksanlık bir düşüş gelmişti bu coin'de. Ee, bu coin'de ciddi olaylar dönüyor arkadaşlar. Bakalım ne olacak? Tabii LUNC'ta değil, Luna'daydı o. Şimdi burada bir üçgen görüyoruz arkadaşlar. Bizim burada bir üçgenimiz var. Evet. Bu üçgen ne demek oluyor? Ee, bu arada teyitli bir üçgen bu. Gördüğünüz gibi likiditasyon alınarak bazen yapılmış bir üçgen. Gayet güçlü. Üstünde bir kapanış göremiyoruz. Şimdi arkadaşlar bu tarz durumlarda biz şunu diyemeyiz. Kırdığı zaman gider. Bunu diyemeyiz. Çünkü coin kırdığı zaman bazen düşmesini de bilmiş. Kıracak ve üstünde kapanacak. O yüzden ben şuraya alarmımı kuracağım. Yukarısında kırdığı zaman, üstünde kapandığı zaman Discord'da V I P'lere özel bu coin'in bildirimini atacağım. Direkt alacağız bu coin'i. yüzde yirmi, yüzde otuz, yüzde kırk gerekirse kazanacağız, çıkacağız. Olay bu. Bunu yapacağız yani. Bu coin'de yapılması gereken bu. Buradan alınmalı mı? Hayır ya. Tabii ki hayır. Elinde olanlar tutmalı mı? Ee, yani tutabilirsiniz ama dediğim gibi benden bildirim bekleyin. Benden bilgi bekleyin. Elinde olanlar da tutabilir. Bir sıkıntı yok. O kadar da bir büyük bir problem gözükmüyor coin'de yani. Bir sonraki arkadaşlar coin'imiz AVAX. Evet, AVAX e, şu an bir yükselen düzgün flamada arkadaşlar. Yani muhteşem. Ben bu grafikleri çok seviyorum. En sevdiğim grafik tarzı budur. Tek bir sıkıntısı var. Stop koymazsanız sizi bitirir. Paranız öyle bir erir ki aklınız şaşar. Ne demek istiyorum? Bakın çok güzel yükseliş. Yukarı aşağı, yukarı aşağı, yukarı aşağı. Likidasyon olmuş. Yukarı aşağı, manipülasyon şurada. Yukarı aşağı, yukarı. Bu gidecek arkadaşlar. Ama ve lakin Eğer ki bu coin bu direncin altına azıcık bile olsa bir mum atarsa. Bakın LUNC'ta bu böyle değildi. Bu coin'de böyle. Niye? Çünkü coin o kadar uyumuş ki trende, bakın. Size şöyle göstereyim. Farklı bir renkte göstereyim size. Bakın birinci değme aynı tıpatıp üstüne altına gitmemiş. Değmiş yükselmiş. Değmiş yükselmiş. Burada da aynı şekilde. E peki şimdi bu coin bunun altına giderse ne olacak arkadaşlar? Çöküş gelir. Avax'ta öyle bir düşüş gelir ki yani pişman olursunuz. Bu yüzden Avax'ı almak isteyenler alsın ama stop koysun. Nereye koyacaklar stopu? Ben onu Discord'da paylaşacağım yine. Ee, yaklaşık otuz dokuz kırk civarlarında stop koymazsanız bu coin sizi bitirir. Her ne kadar bu coin sizi zirveye de çıkarsa dibe de götürmesini bilir arkadaşlar. Çok dikkatli olun lütfen. Bakın ben üzülüyorum rastgele yatırım yapan insanları gördüğüm zaman. Lütfen yapmayın. Rastgele yatırım yapmayın. Arkadaşlar bu coin yani ben, zamanın en değerli coin'i, eskiler bilir. Şöyle bir gidelim, bir aylık bakalım bu coin'e. Bakın arkadaşlar. Bakın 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 bu coin nerelerden düşmüş. Bak bak bak. <laughs> Arkadaşlar bu coin zamanında iki yüz dolardı. Şaka gibi değil mi? Şaka gibi. Yani e, coin'in geçmişine bakmadan yatırım yaparsanız mesela bu coin'in zamanında iki yüz dolar olduğunu bilmeden bunu alırsanız e, yanlış kararlar verebilirsiniz. Peki bu iyi bir şey mi? Çok iyi bir şey. Arkadaşlar bir coin belki yüz yıl sonra, belki on yıl sonra ama çıktığı yere geri gelmek ister. Ve bunu en dibe giderek de yapabilir. En dibin dibine de giderek yapabilir. Yani ben iki yüz dolar olur demiyorum bu. Ama kısa vadede bu coin'in gideceği yer on iki yüz yirmi beş, onun üstünde kapanış da bizi bu coin'de on beşe götürür garanti. Uzun vadede ise bu coin'in gideceği yer kırk elli dolar arkadaşlar. Bu coin'in acıması yok. Onu size söyleyeyim. Bu coin'in acıması yoktur. Giderse eğer. Bu coin'i ben çok seviyorum. Çok kaliteli bir coin. Kaçırılmaması gereken bir coin. Ama şu an alınmamalı. Sabırlı olun. Nereden alacağız bunu biliyor musunuz arkadaşlar? sıfır iki yüz otuz altı Fibonacci'sinin altında bir kapanış yaptıktan sonra sıfır üç yüz seksen iki ile arasındaki yüzde dokuzluğun yarısı kaç oluyor? Bakın sekiz altı yüz otuz beş. Bu coin'in alım yeri neresiymiş arkadaşlar? sekiz altı yüz otuz beş, sekiz altı yüz elli o civarlar. Buraya düştüğü an bu coin'e direkt atlayacağız trene. Nerede atlayacağız? Discord kanalımızda atlayacağız. Anlık alım satım fırsatlarında haftada bir coin paylaşıyorum. V I P coinler kısmında ise neredeyse her gün bir şeye atlıyoruz. Yani sürekli bir coin'deyiz yani. Haberiniz olsun. V I P bilgilendirme kanalına V I P bilgi yazarsanız sizinle iletişime geçilecektir. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Esenlikle kalın, sevgiyle kalın.